Betting times open, taken and all.
Kasamızı güzel bir yerlere getirmeye çalışacağız. Umarım istediğimiz gibi gider.
Keep as well.
İstediğimiz yerlere çıkartırız. Şimdi yirmi yedi, dört, şöyle kapat baba.
See you in the upcoming ones. Well, I mean, you know, you write something
Atla bırak. dört ile on beşi alamadım. Olsun. dört kafadaydı zaten. Gelsin böyle.
see you. Anyhow,
İlk spinden alırsak güzel götürürüz işi.
once again, we have two. thirty
otuz iki, otuz altı mükemmel olur.
to you.
Mükemmel olur. Özellikle otuz iki. Gitmez misin be? Gitmez misin be?
Okay, black, it is certainly black. It's also high and it's also odd.
İlk elden alsaydık mükemmel olurdu ya.
Compliments winners, one seven.
Ver bir tekrarı. Ver bir tekrar baba. Şurayı şöyle kapattık mı?
Thank you.
Ver bir tekrar, gönder.
C X C and Keeb, top of the list, well done. Enjoy next round coming your way. Keeb kind of reminds me of like Keem, right? Like Keemstar, if you remember that guy, he was quite popular, you know, on YouTube a while ago. Quite the controversial, you know, person.
Yeşil pulları getirirse, bir de X yakarsa daha ne olur?
Way, right? Let's get on.
Bir tane X yaktın, o da on iki dolu.
twelve wish you guys good luck.
Dolu kanka. otuz beş bin lira parayı sıyırırım oradan. Bir tur daha döndün, sal. Sal koçum, on iki misin? Ya olur lan.
Ladies and gentlemen,
Olur olur. Yanına kaldın ama olur.
to be voice in section twenty-eight.
Toparladık kasamızı.
one thousand seventeen winners, betting time is all yours, so do what you have to do.
Toparladık baba. Şimdi baba otuz bir, on bir.
S A K, Boomer X, U, Keeb as well balls going for the next round, yes.
Şöyle on bir, otuz bir. Şurayı da kapattık mı? on bir ile otuz biri sağlamlı.
So,
otuz bire bir çiçeğim var, yetişirse yetiştik. Güzel.
to the lightning number does not mean that he has to go on the lightning number. It can, but it doesn't have to. You know what I mean? So once again, attitude, please and thank you. fourteen thirty-one.
otuz bir var ya. otuz bir çık rakamım ya. otuz bir benim çık rakamım. otuz bir misin lan? Lan ananı satayım be.
Ladies,
Ananı satayım be. Güzel, orası da güzel de.
thirty.
Gir be oğlum. Gir be iki gözüm gir.
Well done, congrats.
Ver tekrarı. Ver tekrarı baba.
Six winners. Well done, betting times out.
Sağlamla.
Let us vent. Okay.
on bir otuz biri.
You, all you had to do is ask, right? Because I honestly, though, honestly, I've been here for what, like almost two years.
Kal böyle oğlum, kal.
You're the first person who actually, like, you know, says that. Like, event.
Haydi iki gözüm. on bir otuz bir. Başka bir şeye gerek yok.
I will. Betting time's closed, ladies and gents. So, how much this game has changed. People also have been saying that for the last two years.
sekiz, on, yirmi bir.
That the case. eight to ten and twenty-one. Good luck to you.
sekiz on da olur. Özellikle o mükemmel olur. Saldın. Saldın. Lan. Lan. Lan gir şu otuz bire, yanına kalıp duruyorsun ya.
Coming on.
Yanına kalıp duruyorsun.
Whatever swans do. Swim, walk, they have it all.
Baba şimdi sıfır, on, yirmi.
Cool kid. one thousand now winners. Congratulations to you. Betting time's all yours.
sıfır.
You already know.
Şöyle otuz.
Earning time again.
Şöyle yirmi.
Good stuff.
Gönder.
Fact, those swans are kind of scary, right? I'm not too sure if you have had, like, you know, any run-ins with them, but they piss, which is weird to hear from a bird.
Gönder babacığım, gönder. Sağlam bir X yakalarsak, sağlam bir X tutarsa bir iki el içinde şahane yerlere çıkartırız kasayı.
Time, ladies and gentlemen. Uh, plus, you know, they, they will fight you. They're not fifty, hundred fifty. Good luck.
Kanka altı ile iki boş. Sen sıfırla onu bir atabiliyor musun? Kendi yerine double yapma be.
Ladies and gentlemen,
Git otuz beşe git. Anasını satayım. Yanına kalıyorsun ya.
compliments one thousand forty-five.
Yanına kalıyorsun kanka.
Congratulations, betting times all you know, all today.
Ver tekrarı. on biri çiçekledik mi?
It is true though, like honestly, like real talk.
on bire çiçeğimiz var mı baba?
If you have had run-ins with swans, you know what I mean, right? I remember once we went on like, it wasn't like a school trip per se, it was more of a hike, sports.
on bir. Haydi oğlum. on bir çok sağlamdı.
Uh, so basically the like little pond that we have like,
on bir mükemmel. kırk küsür bin lira alırım şuradan.
and yeah, one of my classmates got like bitten on the leg by a swan.
yedi, dokuz, on dört. on dört dokuzla dolu ama sen on biri ver iki gözüm. Ya dokuza gir bari lan.
Ladies and gentlemen, black,
Bu ne ananı satayım hep yanına yanına ya.
one hundred seventeen winners, betting times all you.
sıfır, on bir.
It missed twenty-eight, it missed twenty-eight by going for twelve.
on bir, sıfır.
Uh, compliments, of course, to the winners, right? Mm, top of the list, well done. one thousand one hundred twelve euros coming your way, which is a decent amount of euros, if you ask me. So let's try to get some more. Levers down, bets closed. Thank you, newcomers, by the way. Hello, and it is good to see you.
Çok sağlam girdik. Çok sağlam girdik.
So, ladies and gentlemen, two lightning numbers.
Umarım, umarım yanıltmazsın beni. Umarım yanıltmazsın beni. Sıfırı veriyor musun oğlum?
fifty on both.
sıfır, elli x, elli x bizimdir. Yeter ki at şunu. Dön bir tur daha. Sal şimdi. Bir tur daha dön. Yetişmez oraya. Çok gittin lan. Lan! Ananı satayım be. Ananı satayım.
So, nine thousand pounds as well. That's gonna be nineteen red. High odd voice in section. nine hundred sixty-six winners. Congratulations, compliments. Betting times yours.
O zaman
They're picking and choosing their numbers.
iki, yirmi bir.
Yes, you'll get as well as uh, reptilians.
Kapattık mı baba burayı?
By the water, which is flat, by the way.
Ben sıfırı, ikiyi, otuz ikiyi sağlamlı.
You have heard, right? Also, of course, the moon. Do you know that?
Gel böyle. Gel böyle iki gözüm.
Floating in the night sky.
Gel.
It's hollow, actually.
Vuracağız abi, vuracağız. Oyunda inatma, inatlaşmamızın bir sebebi var. Vuracağız.
Have to All right, let's go.
O X'i alacağız oradan.
Ladies and gents, twenty-five and thirty, hundred and fifty. Wish you guys good luck.
on ikide olur. on ikide olur hadi.
So, ladies and gentlemen, that is gonna be twelve red, zero spiel, nine hundred and fifty.
on ikide olur. Anasını satayım. Şimdi on altı, otuz altı, dokuz çevre.
Congratulations, J H K S
on dokuz, on altı, on dört, otuz altı.
Motto,
Gel böyle.
of the round, well done. Careful, you're gonna.
Gel böyle oğlum.
Hey, I mean, people need to know the truth meters, right? I will be the Messiah. Anyhow, ladies and gents, joking around, by the way. Uh, betting time's closed. Whoa, big boy, let's go.
Kanka nereye yaktın? Abi on dokuz ya. on dokuz ver, on dokuzu çıkayım lan. Lan ver on dokuzu çıkayım be.
Girmedin otuz altıya. Anasını satayım. Nokta aldık ya. Lan nokta analiz yaptık ya.
Year's number compliments to nine hundred and six winners. Congratulations.
Ama ben şimdi sana kafayı atarım. Ben şimdi sana kafayı vururum baba.
I would assume.
on beş, yirmi altı.
Catalin top round by six hundred.
on beş bölgeyi şöyle ikili çevreden sağlamladık mı baba?
Not bad. Catch you in the next one.
on beşe koyduk. Ver çiçeği on beş oğlum.
Well, at least we are still keeping the tinfoil industry afloat, aren't we? Anyhow, ladies and gentlemen, have been placed and closed.
on beş desin. Kaçarın yok. on beş desin.
Numbers twenty-two, twenty-four, thirty-five. Two fifties and a hundo. Good luck, of course, to you.
Haydi oğlum kaçarın yok. on beş desin lan. Nereye gidiyorsun ya? Ya on bir olur hadi olur.
Ladies and gentlemen, look.
Zarar ettirmedin. Güzel karımız var oradan.
Number. Congratulations to one thousand eighty-eight winners.
Şimdi ver bir tekrarı. Ver bir tekrarı baba. yirmi iki ile otuz üçü de boş bırakma.
These bounces. Ah,
Sen on beşi bir at bakayım nasıl atıyorsun.
and that is just kinda how the game works, right?
Mükemmel sağlamladım şu on beşi var ya.
Easy to make that thing
on beş bir gelsin. Yeter.
direction, the wheel's traveling the opposite one. It's just something that's gonna happen quite often, right? Uh, I know it can be quite frustrating, certainly. I have seen some, you know, some, yeah,
on beş gelirse sağlam bir bahis alacağım bak.
as a
on beşi oturtturayım. Arkası sağlam bir bahsim var.
you can call it. nine, fourteen, eighteen, twenty-one. Good luck to all of you.
on dörtte olur. on dört mükemmel olur. Olur oğlum.
Uh,
yirmi yedi bin lira. Olursun.
fifty x on top.
Boşuna sağlamlamadık orayı.
Congratulations, one thousand fifty-seven winners, four hundred.
Ver tekrarı. Ver tekrarı oğlum. Ver.
Lightning multipliers. Place those three ups, got the goods.
Boşuna sağlamlamadık burayı. Gönder.
And Mo, I think top winners of the round, well done. Next round's coming your way. Hard mode, exactly, right? Lightning Roulette is the Dark Souls of roulette games. Uh, <laughs> it's your boy, Young Game.
Şahane oldu abi. Bu şahane oldu.
Anyhow, betting time is closed. Thank you very much. Let's see what the lightning numbers are gonna be next. So we got zero, we got twenty-three, we got
sıfır, yirmi üç, otuz iki. otuz iki ile sıfır.
hundred. Good luck.
Özellikle sıfır kanka. Bir elli bin lira. Sıfırdan sekip de bir on beşe. on üç de olur oğlum. on üç de olur iki gözüm. Temiz para var orada. Gel öyle.
thirteen black. That's a
Gel iki gözüm gel. Seriyi bozmayacaksın. Seriyi bozmayacaksın. O on beş gelecek.
hundred sixty now winners. Betting times all yours.
O on beşi, on beşi bana atacağım baba.
Really
Kaçarı yok. Çok sağlam.
right area. Well, I mean,
Çok sağlam. on beş gelecek.
no. Anyhow, ladies and gents, everyone nice, ready, newcomers, hello, ka-ciao, love is down, but close, thank you.
Hadi lan. Hadi lan yanıltma beni. Hadi yanıltma beni.
As I said, it's a layer of difficulty. Anyhow, ladies and gentlemen, three lightning numbers. twenty-one, twenty-six, twenty-eight, right? We got,
Kanka X'leri istemiyorum. İnan X'leri istemiyorum. Şu on beşi sal bana. Dön bir tur daha. Sal şimdi. on beşe git. Noktayı koyarım amına koyayım.
I mean,
İşte bu.
if you're still two, black neighbor off, thirty-two to Black.
Yes be. Yes.
Low odds, zero.
Yes amına koyayım işte bu kadarsın ya.
W.
Bu kadarsın oğlum.
Compliments. Uh, Casino, Tony.
Oh be.
Take it easy. Uh, top one.
Ulan ne rahatladım ya. Lan ne rahatladım ya. Gönder baba.
two hundred.
Yes bebeğim. Bu kadarsın oğlum. Bu kadarsın.
Hey. Hey.
Bu kadarsın be.
Is the one, is
Yes, çok güzel oldu. Çok güzel oldu.
powerful, mythical.
Şimdi kasayı yüz elliden düşürmüyoruz baba. Kasayı yüz elliden düşürmüyoruz.
If you got the wins.
Şimdi bir de yirmi ikiye sağlamımız var.
Top win, fifteen thousand euros. Not bad. A S M K and Big Boss. Top of the list.
yirmi iki kapattık mı baba böyle şöyle?
And ladies and gentlemen, moving, levers moving, we're also moving.
Kapat yediyi de. Haydi oğlum bir de yirmi iki. Bir de yirmi iki.
Good luck. Hassan, I don't know what that means, but
İnatlaşıyorsak bir sebebi var anasını satayım. Yıllarımızı verdik biz bu oyuna.
hundred twenty-eight, two fifties and a hundo. Good luck to you.
Git yirmi ikiye. Bir on beş daha var mı orada? Sıkıntı yok, hadi geldin. Az olsun öz olsun. Gel gel gel.
Section two black is winning number.
Gel iki gözüm gel.
It's a cool number, by the way.
Seriyi bozma. Seriyi bozma.
nine hundred thirty-five of you got the win this time, so compliments to you. Betting time, of course, is at your service to do a chat to two newcomers. Hello, great to see you. A S M K, Timo, and uh, is it Baby? Bobby? Baby Bobby? Well, either way.
Haydi oğlum yirmi iki.
Well done, compliments.
Haydi oğlum yirmi iki. Sağına soluna değil. Nokta olarak yirmi iki bırak.
Ooh. Three lightning numbers. We got seven, we got twelve, we got nine, three fifty.
yedi de olur. X'lerin hepsi olur da. Gözümüz yirmi ikide baba. Bir tur daha dön. Sal şimdi. Yürü yirmi ikiye. Ananı sikeyim otuz üç kere ya. Ananı sikeyim. Otursana yirmi ikiye. yirmi ikiye otursana. İki gözüm.
Number compliments to one thousand forty-one passionate fans of the number thirty-three. You got what you wanted, so compliments to you. So,
yüz elliden düşürmüyorum baba.
I think that's dollar signs. Well, you got dollar signs. You're the top winner of the round.
Yeterli baba, yeterli. Daha zorlamanın hiçbir anlamı yok. Mükemmel şekilde kazandık buradan.
Y eight still here, right? Reminding me of the classics.
Daha ne olsun ya? Daha ne olsun? Daha ne olsun?
Site Y eight dot com. It was like a flash game site. Very popular when I was a kid, right? Like I would say like late two thousands. Uh, seventeen and eighteen, fifteen.
Var mı bir on bir yirmi iki'nden? Var mı bir on bir yirmi iki? beş. Tamam baba, yeterli. Mükemmel kazanç oldu. Dostlar,
Black coming our way. We got winners two thousand two hundred sixty.
yüz kırk beş bana yeter. beş bin lira dağıtıyorum.
Congratulations, betting times at
Bu videonun altına papara numaranızı bırakın dostlar. Çekilişi aralarından seçip duyurusunu yapacağım.
well done. Thank you for the game.
İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet.
I kinda do miss Flash.